Orta Doğu Teknik Üniversitesi İdari Bilimler Fakültesi'nde başladığı eğitimini bin dokuz yüz altmış dokuz yılında tamamladı. Bu sırada bin dokuz yüz altmış dört ila bin dokuz yüz altmış altı yılları arasında askerlik görevini Erenköy Mücahidi olarak gerçekleştirdi. bin dokuz yüz yetmiş ila yetmiş bir yıllar arasında Kıbrıs Türk Cemaat Meclisi Başkanlığı'nda Başkan Rauf Raif Denktaş'ın özel kalemi olarak görev ifa etti. Tuncer Arifoğlu bin dokuz yüz yetmiş bir ila bin dokuz yüz yetmiş dört yıllar arasında Wisconsin Üniversitesi'nde kamu politikası dalında ve bin dokuz yüz yetmiş dört yılında tarım ekonomisi alanında yüksek lisans eğitimlerini tamamladı. bin dokuz yüz seksen yılında ekonomik kalkınma alanında doktora eğitimini tamamlayan Arifoğlu, bin dokuz yüz seksen ila bin dokuz yüz seksen iki yıllar arasında Wisconsin Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak çalıştı. bin dokuz yüz yetmiş beş ila bin dokuz yüz yetmiş altı yıllar arasında Sanayi ve Ticaret Bakanı ve Planlama ve Koordinasyon Bakanı vekilliği görevinde bulundu. bin dokuz yüz seksen altı ila bin dokuz yüz doksan altı yıllar arasında Doğu Akdeniz Üniversitesi Mütevelli Heyeti üyesi olarak görev yaptı. bin dokuz yüz seksen altı ila bin dokuz yüz doksan beş ve bin dokuz yüz doksan dokuz ila iki bin dört yıllar arasında Kıbrıs Türk Kooperatif Merkez Bankası'nda toplam on dört yıl genel müdür, iki bin dokuz ila iki bin on yıllar arasında da Yönetim Kurulu Başkanı olarak görevlerde bulundu. bin dokuz yüz doksan altı ila bin dokuz yüz doksan dokuz arasında da Kıbrıs Vakıflar Bankası Yönetim Kurulu Başkanı oldu. Yine bu tarihler içerisinde Girne Amerikan Üniversitesi İşletme ve Ekonomi Fakültesi'nde dekan ve üniversite rektör yardımcısı görevlerinde bulundu. İyi derecede İngilizce bilen Arifoğlu, evli, iki çocuk babası ve üç torun sahibiydi.
Sayın Cumhurbaşkanım ve değerli konuklar. Öncelikle dayımın vefatı üzerine başsağlığı, rahmet dileyen herkese ailemiz adına teşekkürlerimi belirtmek istiyorum. Dayım Tuncer Arifoğlu ailesini, köyünü, vatanını, ana vatanını, milletini, insanları seven, iyi yetişmiş Kıbrıs Türk'üne gerek siyaset konusunda, gerekse bankacılık alanında önemli hizmetler vermiş değerli bir şahsiyet idi. Baf'ın küçücük köyü Tera'da yaşam yolculuğuna başlayan dayım, İngiliz okulunda eğitim gördükten sonra üniversite eğitimini Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde tamamladı. Burada bin dokuz yüz altmış üç, bu arada bin dokuz yüz altmış üç Rum saldırılarının başlaması üzerine vatan savunmasına katılmak için Erenköy'e çıkan Kıbrıs Türk Üniversite Gençliği içinde yer aldı.
Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden sonra başarılması o dönemde çok zor olan bir şeyi başararak Amerika Birleşik Devletleri'nde ekonomi alanında master ve doktora yaptı. Dünya Bankası'ndan teklif almış olmasına rağmen halkına, ülkesine olan sevgisi ağır bastı ve ülkesine döndü. O dönem Kıbrıs Türk yönetimi söz konusuydu ve dayım önce Cemaat Meclisi'nde sonra Kıbrıs Türk yönetiminde önemli görevler aldı. bin dokuz yüz yetmiş dört Barış Harekatı sonrasında Kıbrıs Türk Federe Devleti'nin kurulması ile dönemin devlet başkanı rahmetli kurucu Cumhurbaşkanımız Rauf Denktaş tarafından kurulan hükümette daha yirmili yaşlarında olmasına rağmen Sanayi ve Ticaret Bakanı olarak görev almıştı. Siyasi faaliyetleri halka hizmetin bir yolu olarak gören, daima çağdaş demokrasiden yana olan dayım, on bir Ekim bin dokuz yüz yetmiş beşte kurulan Ulusal Birlik Partisi'nin elli bir kurucu üyesinden biri olup Kıbrıs Türk'ü için olmazsa olmaz saydığı Ulusal Birlik Partisi'nde genel sekreterlik dahil her görevi yapmıştır. Dayım uzun yıllar Kooperatif Merkez Bankası'nda Genel Müdürlük ve Yönetim Kurulu Başkanlığı görevlerini yapma şerefine nail oldu. Bu bankamızın gelişmesi, prestiji yüksek hale gelmesi ve en büyük yerli banka olması için çalışma arkadaşları ile birlikte adeta gecesini gündüzüne kattı ve bunu da başardı. Dayım anılarını, deneyimlerini paylaşmaktan yana bir insandı. Üniversitelerde ders verdi, pek çok televizyon programına çıktı. Anılarını derleyeceği Hayat Yolculuğum adlı kitabını tamamlamak istiyordu ama ne yazık ki ömrü yetmedi. İnşallah bizler tamamlayacağız. Onun vizyonunu ve fikirlerini ömür boyu yaşatmak aile fertleri olarak bizler için bir görevdir. O iyi bir evlat, baba, dede ve kardeşti. Bizler onu hiç unutmayacağız. Işıklar içinde uyu dayıcığım.
Sayın Cumhurbaşkanı Sayın Arifoğlu'nun çok değerli kıymetli ailesi, Üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Doktor Derviş Eroğlu, Sayın eski Başbakan Hakkı Altun Bey, siz değerli kardeşlerim, Büyükelçim, Yüksek Mahkeme Başkanı, bakanlarımız, Tuncer Arifoğlu'nu seven değerli kardeşlerim, Tuncer Arifoğlu'nu biz tabii ki gençlik yıllarımızda tanıdık ve onu hep örnek alarak yaşam biçimimizi sürdürdük. Çünkü kendisi daima fikirlerine başvurduğumuz birisiydi. Onun için ondan daima sohbetler alırdık. Onunla fikir teatisinde bulunurduk. Partimizde de genel sekreterlik görevinde bulundu. Kuzey Kıbrıs Türk Federe Devleti'nde Ticaret ve Sanayi Bakanlığı yaptı. Kooperatif Merkez Bankası, orada Yönetim Kurulu Başkanlığı, müdürlük yaptı. Vakıflar İdaresi'nde Üniversitelerde, oralarda devamlı yöneticilik yaptı, dekanlık yaptı. Sayılmaz hizmetleri vardır. Dolayısıyla örnek ve bir kişiliği yanında çalışkanlığı da daima bize rehber olmuştu. Daima onu hatırlayacağız. Mekanı cennet olsun, ruhu şad olsun. Saygılar sunuyorum.
Değerli protokol, Sayın Tuncer Arifoğlu'nun değerli ailesi. Bugün Tuncer Arifoğlu'nun, Tuncer abimizi buradan ebedi yolculuğuna uğurlamak için en üst düzeyde toplanmış bulunmaktayız. Kendisi bir Erenköy mücahidi, kendisi yüksek eğitim almış, Amerika'da yüksek lisans yapmış, en üst kurumlarda vazife alabilecekken ülkesine geri dönmüş ve burada milli mücadeleye bir mücahit olarak, bir nefer olarak hep hizmetlerini büyük bir hizmet aşkıyla sunabilmiş, bunları severek yapmış ve Kıbrıs Türk halkının en değerli kişilerinden bir tanesi olmuş. Çok erken yaşta bakanlık yapmış. Bilahare Kıbrıs Türk Kooperatif Merkez Bankası'nın on beş yıla yakın bir süre genel müdürlüğü, bilahare Yönetim Kurulu Başkanlığı, daha sonra Vakıflar Bankası Yönetim Kurulu Başkanlığı gibi hizmetlerde bulunurken Ulusal Birlik Partisi'nin çeşitli kadrolarında genel sekreterlik de dahil çok uzun yıllar parti meclisi olmak üzere orada da büyük hizmetler vermiş, ülke demokrasisine her türlü hizmeti verirken gençlere de bir abi olarak hep örnek olmuş. Çünkü çok erken yaşta bu işlere girmiş, milli mücadeleye hizmet etmiş, mücahitlik yapmış ve dolayısıyla ülkesini seven bir kişi olarak hep gençlerle de birlikte olmuş ve gençlere örnek olarak onların da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne hizmet etmesi için onlara çeşitli farklı ortamlarda Doğu Akdeniz Üniversitesi dahil olmak üzere dersler vermiş, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni her platformda savunmuş, anlatmış ve bugünlere gelişimizde ne kadar büyük fedakarlıklarla bugünleri bulduğumuzu, bugünleri yakaladığımızı ve bundan sonraki süreçte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin egemenliği, Kıbrıs Türk halkının varlığı ve Kıbrıs'ta bir çözüm olacaksa mutlak surette bu egemen eşitlik temelinde ve iki devletin işbirliğiyle bir çözüm olabileceğine o da inanmış ve yıllarca birlikte aynı çatı altında o bizim bir abimiz, biz onun bir talebesi şeklinde hep çalışmalarımızı bu anlayışla yürütmüş ama şu anda aramızdan ayrılıyor ve gidiyor. İşte dünya böyle bir şey, çünkü kimse kalıcı değil. Dolayısıyla Tuncer Arifoğlu'nu, değerli abimizi buradan yolculuğuna uğurlarken Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun, ruhu şad olsun. Bir ömrünü tüketti ama gelinen aşamada devletimiz var, cumhuriyetimiz var ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti inşallah ilelebet yaşayacak. Çünkü sen hep bunu kendi vizyonunda bizlere bu şekilde değerlendirdin. Çünkü bizim buradaki varlığımız doğduğun Tera'dan, göç ettiğin daha sonra Lefkoşa'da hep bu şekilde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile yolumuza devam edebilirsek bu ülkede varlığımızı, bağımsızlığımızı, hürriyetimizi sürdürebileceğiz şeklindeki inancını bize o erken yaşlarda aşıladın ve şu anda aramızdan ayrılın. Sizi bir kez daha burada sabırlar diliyorum. Değerli ailesine bir kez daha başsağlığı diliyorum. Kendisine Allah'tan rahmet ve mekanı cennet olsun, ruhu şad olsun.